Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar bir şarkı söylüyoruz. Şarkının adı arkadaşlar Amıralim Battı. Arkadaşlar Amıralim Battı şarkının adı. Evet arkadaşlar, şarkımız bu. Amıralim Battı. Birazdan başlayacağım. Evet arkadaşlar, benim videomu izleyen ve abone olmayan bir sürü kişi var. Hiçbir abone olmuyor bir sürü. Arkadaşlar abone istediğimden değil, yani emeğimden karşılığını hiçbir zaman alamadım YouTube'da. Neyse yine başlayalım şarkımıza. Hadi bir, son, bir, iki, üç. Amıralim battı, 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 sanki bize attı, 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 yine bize matile, mati, mati, sanki bize hasile, hadi, hadi, yine bize kırmızı, kalem dünyasında maceraya gidiyoruz biz işte başlar. Amıralim yine bize haşlar. Amıralim, amıralim battı. Attı attı sanki bize attı. Attı attı bize matilerine. Nerede yeni sanki bize matile. Mati mati yine bizim dünyamız. Kırmızı kalem yine bize başlar. Maceraya bizim yine başlar. Mace mace sanki bize öğretmen. Ne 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 bütün bunlar macera. Nızı simge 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 simgeler. Sıfır abi sayı denilmişmiş. Denilmişmiş sanki bize bütün sağ. Yığına yığ yurtta sa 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 nani. Nani nani sanki bize celele. Cene cene yine bize hakkı. Hakkı hakkı sanki bize hakkı. Hakkı hakkı. Ve başla. Hakkı hakkı yine bize başla. Hakkı hakkı biz yine belli. Mace mace sanki bize macera. Mızın mızın biz koltuk sandalye. Şimdi koşsun yine büyüdük biz biziz. Büyüdük ki sanki bize hasile. Hati hati yine bize matile. Mati mati yine başla başladı. Nasi nasi sanki bize karşı. Karşı karşı bize bize kardeşim. Kade kade sanki bize kademe. Tersi tersi yine bize bunlar. Karşılar karşılar sanki bize şunlar. Başlar başlar yine bize hasile. Nati nati bizim bizim bunlara. Onlar mutlu yine bizi görüyor. Suyunuz muz sanki bizi huzursuz. Nazi nazi bizi göremiyorsunuz. Bunu Yine bizi haşlar. He, karşılar karşılar sanki bizi karşılar. Haslar haslar yine bizim makine. Maddi maddi biz bu boyut açısı. Da na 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 bizim yakınlaştırdı. Hızla sanki bize videoyu yakınlaştı. Ma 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 ma. Hasi hasi bize bize kendini. Kade kade bize hasi hakkını. Nasi nasi bunlar bizim şarkımız. Şarkımız. Hasreti yine başlar. Bir, iki, üç, üç. Sanki bize haşlarlar. Vezi vezi bize bize şakalar. Yaşlar yaşlar. Sanki bizim yaşımız. Yine haşlar. Yine bizi kaşlar. Kaşlar kaşlar. Sanki bize kale bu. Şu dünyası. Bütün, bütün dünyayı. Kalem ucu. Nasıl sığdırmaya çalışma. Sığdıramaz. Sanki bize hazile. Kası kası. Sanki saatiyle. Nersi nersi. Bunlar bizim macera. Mız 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 mız. Sanki bunlar bizim maceramız. Mız. Bunlar bu videoya. Bir like like like. Sanki bize hasila. Hasi hasi. Bunlar bunlar yine de. Yine yine. Birleşse bir adama. Ada ada. Sanki bize adı. Ada ben kaldım. Sanki bize hakkı. Hakkım hakkım. Benim hakkım neydi? Şu şurada. Sanki bize burada. Hura hura. Bunlar bizi seniyle. Seni seni. Yine bize seniyle. Sani sani. Siniriniz mi bozuk? Neresi ne oldu? Sanki bize hoştu. Hoştu hoştu. Bize bize hasile. Nani nani. Sanki bize hasile. Kasi kasi. Bizim maceramız mız. Mız mız mız. Sanki bize macera. Maceramız sanki yine gitarla. Başla bizim. Sanki bize nereye? Maceraya sanki atılırız. Yız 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 yız. Gitar çalma yanına. Başla başla. Yeteneğini göster. Kanıtlarla. Sanki bize kanıtla. Bize bize. Bize bize kanıtla. Kanıt kanıt. Kanıt isteyin ben ben. Kanıt kanıt. Yine adalim attı. Hakkı hakkı. Sanki bana bakkı. Bakkı bakkı. Yine kalem ucuna. Hadi mati. Sanki bize kalem ucu.
Na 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 yine haşlanmış bir yumurta na na sanki bize haşlanmış. Haşla haşla bize yine başlasa. Başlasa ya yine samaya bak. Sama işin sanki bize hasile. Hasi hasi yine bize hasile. Mati mati bize bize bunlar. Mati mati sanki bize bunlar. Hasi hasi arkadan açılmış bir ses kaydı sanki bize hakkı. Hakkı hakkı yine bunlar bize. Bize bize sanki bize hizeyle. Bize bize bizeyle gidiler. Hasi masi bizenin balığı. Beşudunu sanki bize künefe. Yiyecekler yine yine başladı. Başla başla. Eğlence dünyamız. Mati mati sanki bize hazine. Kırmızı kar yap dünyamızda nını. Şans kablosun sanki de matine. Matematik bunlar matematikte. Işık hep sus ilerler derler diyeyim. Hayır ilerleme kırılabilir ışık. Kırılabilir ışık sanki bize hazine. Yine başla bize bize hazine. Hasi hasi yine bize başla. Basi basi sanki bize haşlar. Basi basi yine bize macera. Maceramız sanki bize harcaya. Harcayamız sanki bize yineyle. Yine yine yineyle sanki bize hileyle. Yine yine biz gitarı bırakalım. Mı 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 sanki bize matile. Verse verse yine başla bizi de. Ne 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 sanki bize matile. Versi versi bunlar bizim ding dong dong. Ding dong ding dong sanki bize ding dong. Ding dong ding dong bunlar bizim bir nota. Nota nota sanki nota yanına. Sol anahtar bize bize dedi. Mikroskop sanki mikro mikro. Mikro mikro bize bize hasili. Hasi sanki bizim batile. Bati bati bunlar bizim macera. Bızı bızı sanki bize hasile. Hasi hasi bize mati matile. Merşi merşi bize bize hasile. Hasi hasi bunlar bize macera. Nızı nızı sanki bize hasile. Hasi hasi bunlar bizim matile. Merşi merşi sanki bize hasile. Hasi hasi yine bizde kaçlar. Haşlar haşlar sanki bize başlar. Haşlar haşlar nani nani nani.
Nani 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 abone ne ne ol abone ha, istersen olma ama kendine ol olursanız de yok teşekkür edeyim bize. Bu videoya on beş like ekliyor. Bekle bekle sanki bu videoya ya bir, bir, bir videoya bir otuz like bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şarkımıza devam edelim arkadaşlar. O şarkıyla birlikte söyleyeyim, farkındayım. Evet, devam edelim. Sanki bize matiyle, mersi mersi, sanki bize şaşiyle. Haki haki yine bize başla. Haşla haşla yine bize başla. Yine bize sanki bize mati. Mati mati sanki bize hati. Hati hati yine bize başla. Hasi hasi sanki bize haşla. Haşla haşla yine mati matiyle. Mati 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 matiyle. Mati mati sanki bize matiyle. Mati mati sanki bize hatiyle. Hati hati yine bize başla. Mati mati sözümüzle. Vize vize ama ama amadım. Ama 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 amanım. Ama ama amanım battı. Ne yaptı ne yaptı sanki bize hakkı. Hakkı hakkı yine bize matile. Mersi mersi sanki bize hasile. Hersi hersi amıralim battı. Yine bize sanki bize hakile. Mersi mersi sanki bize abone. Oh like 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 sanki bize hasile. Mersi mersi nı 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 nı. Mişas biliyle sanki şahset etti bizim kablomuzu yeni başlıyor sanki bize başlıyor. Kablomuz şahset ile P Ç T P sanki bana makine. Versi versi yine vaki vakiye. Hersi vaki sanki bize hasile. Hersi hersi Türk makarnayı sanki de. Hersi hersi yine başla bize de. Heyze heyze yine bunlar bizimle. Cevabımız sanki bize vasile. Versi versi bunlar bu kalem ya. Kırmızı boşuyorsa boyuyor. Dı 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 mati mati matiyle. Versi versi sanki bana hatiyle. Versi versi yine bize başlar. Maceramız sanki bize haşlar. Maceramız amıralim battı. Ne amıralim battı. Ne yaptı ne yaptı sanki bize hakkı. Hakkı hakkı yine bize matiyle. Versi versi sanki bize hakiyle. Haki haki yine Türk bayrağımızı çizdim ben ben. Niye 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 niye. Arkadaşlar bu video ya ne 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 bize bize başla.
Bize karşılar bunlar bize başıyla. Mersi mersi sanki bize kasıyla. Kasi kasi kayı kayı kayıyla. Kayıtırdık sanki biz kalemle. Kalemle yazı yazdık on tane. On tane bir aldım on verdim. Verdim verdim. Şuna baktık bak. Bak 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 bak. Uzaya uçmuştuk. Uzaya da ki ben filmdeyim. Teknoloji sanki teknoloji daha, daha yeni gelişiyor arkadaş. La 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 la. Sanki bize gelişiyor. Gelişiyor, gele gele gelişiyor. Ya arkadaşlar sanki bize makine. Mersi mersi yeni gelişiyor teknoloji. Teknoloji arkadaşlar arkadaş arkadaşlar yine bu kadar gün. Bugün bugün sanki bize hatilim. Her şey her şey bu video kaydını. Yeter yeter arkadaşlar yeter ye. Yeter ye. Bize yine harçlar. Taşlar taşlar sanki bize harçlar. Taşlar arkadaşlar bugün videomuz bu. Evet arkadaşlar şarkımızı söyledik. Evet. Martina battı. Attı attı. Sanki sana attı. Hakkı hakkı bizim Atilla Nasi nasi bana bana hasile. Hasi hasi yine başlar bizim o. Abisi. Şuradan ucu. Yine şuradan ucuna. Pentagon'a. Evet arkadaşlar Pentagon deyip videomuzu bitiriyoruz sonunda. Evet arkadaşlar şarkımı sevdiyseniz like atmayı, sevmediyseniz arkadaşlar bir şey yapmamayı unutmayın. Eğer arkadaşlar çok beğendiyseniz şarkıma abone olun. Çok beğenmediysem abone olmayın. Arkadaşlar abone olmuşsanız arkadaşlar şunu sakın da yapmayın. Unutmayın. Arkadaşlar bildirimleri açın. Çünkü size yeni video bildirimleri gelecek. Ondan dolayı en yeni videolarımda görebilirsiniz. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye. Bye bye.